Merhaba genç arkadaşlarım, nasılsınız bakalım? Eminim çalışmalarınız çok yoğun, programlarınız çok yoğun ve disiplinli bir şekilde ders çalışıyorsunuz. Ee, şimdi biz onuncu sınıfta birinci ünite diyeyim bölünme kısmını tamamladık. Mitoz bölünmeyi, arkasından eşeysiz üremeyi gördük. E, mayoz bölünmeyi, onun arkasından da e, eşeyli üremeyi gördük ve onuncu kısmın bu ünitesini, bu kısmını tamamlamış olduk. Şimdi daha farklı, bambaşka bir konuya geçeceğiz. Kalıtım konusuna geçeceğiz. Çok keyifli, çok zevkli. E, biyolojinin e, bulmaca çözme gibi kısmı neresidir derseniz kalıtımdır diyebiliriz. Böyle bir bölüme geçiyoruz. E, tabii ki e, birçok birçok derse böleceğiz. Yani kısa bir şekilde bir derste anlatabileceğimiz bir e, şeyde e, konu içeriğinde değil. O içeriğimiz oldukça fazla. Ama şunu söyleyebilirim. Bu kalıtım ünitesinden T Y T'de her yıl bir soru geliyor. Yani hem kolayca net bir şekilde çözebileceğiniz bir konu hem de garanti bir soru geliyor olmasının olduğunu bilmek motivasyon açısından da iyi bir şey. Yani bunu çalışır öğrenirsen bir soru cepte diyebilirsin. Hazırsan başlayalım. Şimdi her bölümde olduğu gibi ilk önce bu alanda tarihte kimler çalışmış, bu alan üzerinde kimler araştırmalar yapmış, bunları öğrenmek için kısa bir tarihsel gelişim kısmını işleyeceğiz. Ancak sakın şöyle düşünme, işte ben bu tarihleri ezberlemeliyim, bana bunları sorarlar gibi bir algı oluşmasın. Çünkü tarihleri sormayacaklarını kazanımlarda net bir şekilde belirtmişler ama bu bilim adamlarından da yine kazanımlarda bahsedilmesi gerektiği belirtilmiş. O yüzden biz de bahsederek o, o şekilde tanımlara geçeceğiz. Şimdi e, tarihsel gelişim çok güzel. İlk önce tabii şimdi kalıtım dediğimiz zaman arkadaşlar Mendel, en yani baba baba kim? Kalıtımın babası kim? Mendel. Peki Mendel ne yapmış? Bezelyeler üzerinde birçok çalışma yapmış arkadaşlar. Bezelyeleri birbirleriyle e, eşleştirmiş, çiftleştirmiş, onların yavrularına bakmış, sonra bir daha çiftleştirmiş, bir daha bakmış derken derken bir şeyler keşfetmiş bu bezelyeler üzerinden. İşte bu keşfettiği e, bilgileri de ne yapmış? Bitki melezleri üzerine çalışmalar diye bir makale olarak ne yapmış? Yayınlamış. Makale yayınlamak neden önemli? Çünkü bilim dünyasında sizin yaptığınız çalışmaları bütün bilim insanlarına e, duyurabilme şansınız makale üzerinden oluyor. Siz çalıştınız, çabaladınız, birçok şeye de ulaştınız ama makale yayınlamadıysanız eğer E, bilim dünyasında sizin çalışmalarınız kabul edilmemiş, kabul görülmemiş oluyor arkadaşlar. O yüzden makale önemli. Arkadaşlar, Mendel çalışırken gen, kromozom bu gibi kavramlar henüz yok. Ama bakın bin dokuz yüz iki yılında Sutton denen bilim insanı ne yapmış? Genler kromozom üzerinde yerleşmiş gerçek fiziksel birimlerdir diye belirtmiş. Tabii daha sonra Sutton'ın e, bu hipotezine McClung gibi başka bilim adamları da katkılarda bulunmuşlar ve sonuçta ne oluşmuş? Kromozom teorisi dediğimiz e, teori oluşmuş arkadaşlar. Sonra e, bin dokuz yüz altı yılında Bateson denen bir bilim insanı ne yapıyor? Bakın genetik terimini kullanıyor bu bilim için. Ha, o zaman ne olmuş oldu? Bu bilimin isim babası olmuş oldu. Bateson genetik terimini kullanıyor. Bilimin isim babası oluyor ama hala bir şey, bir terim kullanılmıyor. Çok ilginç bir şekilde gen. Kim kullanıyor onu? Bateson'dan üç yıl sonra Johanson adında bir bilim insanı bu kalıtsal özelliklerin taşındığı birimlere bir isim veriyor. Onlara gen diyor arkadaşlar. Ve en sonunda bin dokuz yüz elli üç yılında Watson ve Crick dediğimiz bilim insanları D N A'nın modelini ne yapıyorlar? Çıkarıyorlar. Tabii bunu yapabilmelerinde elektron mikroskopunun gelişmiş olmasının çok büyük bir etkisi var. Ve tabii bu arada birçok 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 başka olaylar, başka bilim insanları ve onların bulduğu bilgiler var. Hepsini buraya yazmamız mümkün değil. Çok önemli olanlarından bahsettik. En son ve çok çok kıymetli bir şey var. İnsan genomu projesi. Ne demek biliyor musun? Senin kromozomlarının üzerinde hangi kromozomun neresinde hangi gen var tek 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 tespit edilmiş. İşte buna insan genomu projesi deniyor. Yani, yani D N A'nın haritası çıkarılmıştır arkadaşlar. İnsan D N A'sının haritası çıkarılmıştır. Çok kıymetli bir şey. Mesela hangi D N A'nın hangi kısmında, e, hastalık geni var, e, ona müdahale etmek gerektiğinde onu nerede bulacağını, e, çok rahat bir şekilde bilim insanları ne yapmış oluyorlar artık bilmiş oluyorlar. Şimdi geldik neye? Kalıtımla ilgili kavramlara. Evet, işte kalıtımla ilgili genel kavramlar. Daha deminden beri sürekli olarak kalıtım, kalıtım, kalıtım diyorum. Ama az önce yukarıda tarihsel gelişimi anlatırken Bateson'ın genetik kelimesini kullanarak bu bilimin isim babası olduğunu söyledik. Acaba şimdi kalıtımla genetik aynı şey mi? Ona bakacağız. Onları bir öğreneceğiz. Kalıtım nedir? Genetik nedir arkadaşlar? Özelliklerin bir kuşaktan bir sonraki kuşağa aktarılması olayına, tamam mı? Yani anne babadan özelliklerin, bazı özellikler var anne babada. Bu özelliklerin yavrulara aktarılması olayına ne deniyor? Kalıtım deniyor.
Peki genetik nedir o zaman? Arkadaşlar genetik de bu kalıtım dediğimiz olay var ya, işte özelliklerin anne babadan çocuklara geçmesi olayına kalıtım dedik. Bunu bir bilim inceliyor. İşte bu, bu olayı inceleyen bilime ne diyoruz? Genetik diyoruz. Arkadaşlar bilimin adı genetik, incelediği olayın adı kalıtım olmuş oldu. Şimdi hani anne babada bazı özellikler var falan dedik. İşte onlar şimdi karşımıza gelecek. Nedir? Karakter ve özellik nedir? Bunları öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi bireyler arasında farklılık gösteren, bir nesilden diğerine aktarılabilen özelliklere karakter diyoruz. Mesela ten renginiz. Tamam mı? Bakın ne olduğunla ilgilenmedim. İşte esmer mi, koyu mu, açık mı? O değil. Ten rengi. Anne babadan çocuğa aktarılabiliyor mu? Evet. Saç şekli. Anne babadan çocuğa aktarılabiliyor mu? Evet. Göz rengi, kan grubu gibi e, böyle e, ne olduğuyla ilgilenmeden genel olarak eğer e, bahsediyorsanız o zaman o e, karakter olmuş oluyor. Ama siz bir karakterin ayrıntısına girerseniz, mesela tek bir ne demişim karakterin farklı çeşidini e, ifade ederseniz, şöyle biraz daha yazımızı kaydıralım. E, o zaman da siz özellikten bahsetmiş oluyorsunuz. Ne gibi? Bakın şurada hemen şuraya yazmışım. Bak göz rengini karakterdir demişim. Ama sen bu göz rengini mavi göz rengi, kahverengi göz rengi, yeşil göz rengi diye ayrıntısına girersen o ne olmuş oldu? O özellik olmuş oldu. Hatta şurada biraz boşluğumuz var. Burada seninle e, yazalım, onu konuşalım. Şimdi e, ne dedik? Mesela dedik ki göz, göz rengi. Şuraya yazdıklarımız ne olmuş olsun? Karakter olmuş olsun arkadaşlar. Buraya yazdıklarımız karakter. Peki buraya da nelerini yazalım? Özellikleri yazalım. Özellikler. Tamam mı? Özellikleri yazalım. Göz rengi ile ilgili bak ne olabilir? Mavi göz rengi olabilir. Yani göz rengi karakter, o karakterin çeşitleri de özellik olmuş oluyor. Mavi göz rengi olabilir. Kahverengi göz rengi olabilir. Kahverengi, evet. Başka yeşil olabilir. Ela olabilir. Arttır. Nokta nokta diyorum artık, tamam mı? Arttırabildiğin kadar. Başka mesela saç şekli diyorum şimdi. Saç şekli. Bu karakter olmuş oldu. Ama saçın düz olması, kıvırcık olması, tamam mı? Bu ne olmuş oldu? Özellik olmuş oldu. Mesela kan grubu.
Kan grubu nedir? Karakter. Ama e, A kan gruplu bir birey olabilir, B kan gruplu bir birey olabilir, sıfır kan gruplu olabilir, A B kan gruplu olabilir. Bunlar ne olmuş oldu? Bunlar da özellik olmuş oldu arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır. Geldik. Burada başka bir tanım daha var. Hatta şununla gösterelim, karışmasın diğerleriyle. Lokus. Lokus nedir? Sana şimdi soruyorum. Şöyle yüksek bir apartmanda oturduğunu düşünelim. Apartmanda birçok daireler var. Bu dairelerden birinde sen oturuyorsun. İşte kromozomu bir apartman gibi düşünmeni istiyorum. Tamam mı? Bir kromozom çizdim. Yanına bir kromozom daha çiziyorum. Bunun sebebini daha sonra öğreneceksin. Bu e, apartman gibi düşündüğümüz kromozomda gen birinci katta mı bulunuyor, ikinci katta mı, üçüncü kat? Bu gen de belli bir gen. Mesela göz rengi geni. Kromozom üzerinde nerede söylemek istiyorsun? İşte nerede olduğunu gösteren yer, daha doğrusu kromozomun üzerindeki konumu, genin yeri. Mesela şurası gen bir olsun. Yani şu alan kime ait oldu? Gen bire ait oldu. oldu. İşte o zaman gen bir için burası nedir? Burası lokustur. Yani onun e, konumudur arkadaşlar. E, mesela gen üç de şurada olmuş olsun. Gen üç. İşte gen dört de şurada olmuş olsun. Bunların her biri o gen, genin lokusu, yani o genin konumu olmuş oluyor arkadaşlar. Kromozom üzerinde mesela karşı kromozoma da bir tane çizelim. Şöyle hemen onlara karşılıklı olarak gösterelim. Şöyle, şöyle, şöyle. Demek ki gen birin e, lokusu neresi? Burası, burası da ne olmuş olsun? Gen beş olsun diyelim ki. Anlaşıldı mı? Evet arkadaşım, gördüğün gibi temel kavramlarla başladık, tanımlarla başladık. Aslında bir kısmını, bu tanımların bir kısmını, hatta bundan sonraki dersimizde işleyeceğimiz tanımların da belki bir kısmını daha önce öğrenmiştin. Ama kalıtımın içerisinde yine de bahsetmemiz gerekiyor. Sıkılmak yok, kaytarmak yok, tamam mı? Peki bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kal.